Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Biz aslında içeriği önce çektik. Hava güzeldi. Dışarıya çıktık. Hava bozdu. Şansımız. Şansımız yaver gitmiyor bu aralar. Ama çok yoğun çalışıyoruz. İlginize teşekkür ederim. İnanın video çekmek için böyle aradaki boşlukları değerlendiriyoruz. Şu an o kadar çok kişi gelmeye başladı ki özellikle seçimden önce herkes bir yer almak istiyor. İnsanların da tam böyle e, yer alabileceği kıvamda güzel yerler de çıkarıyoruz. Bence buraları kaçırmayın. Tabii sizin gördüğünüz kadar görmediğiniz yerleri de satıyoruz arkadaşlar. Geçenlerde Yeşiltepe'de bir yer geldi. Biz orayı çekim yapmadan sattık mesela. Örnek vereyim. Bu hafta olan bir şey. Almanya'dan geldi alıcı kişi. Ama çok hızlı satılıyor. Bu yüzden yine siz WhatsApp'tan bana bir yazın. Ben numaranızı kaydedeyim. Çünkü oradan özel bir grup oluşturup herkese atıyorum. E, yerin videosunu girmeden önce burası bugün yayında olacak, izleyin diye. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi güzel bir villa, üç yüz elli metrekare arsa içerisinde, fiyatımız on milyon T L. dört artı bir. dört tane de banyo lavabomuz var. Araç park yerimiz burada. Ev çok güzel. üç yüz elli metrekare arsa içerisinde, yola cephesi çok geniş. Burada sabit bir barbekümüz var. Güzel olmuş. Havuzumuz geniş. Havuzun içerisinde bir şerit şeklinde farklı seramik kullanılmış. Şık duruyor. Kamelyamız var ve akşam çekimi güzel olacaktır değil mi buranın? Burası da mutfaktan çıkabileceğimiz bir alanımız. Alt katta bir odamız var ve bir tane de banyo lavabomuz var. Genel kullanım. Odanın alt kattaki odanın içerisinde de ebeveyn banyosu var. Hepsine tek tek bakacağız. Kamelya güzel olmuş. Kamelyayı bir detaylı gösterelim. Ama tabii ben kamelyayı yanları açık seviyorum. Neden? Ferah olsun. Yani şu alan olmasın. Tabii evde çocuk varsa biraz daha riskli. Havuzun etrafını dönmeniz gerekiyor. Bir koruyucu bir ürünle kapatmanız gerekiyor. Duvarlar istenirse yükseltilebilir. Bodrum bezi buraya geldiğinde harika olacaktır. Beyaz renk mükemmel duruyor. Beyaz asaletin rengi diyoruz her zaman. Burada da çakıl taşlarından güzel süslemeler yapılmış. Bahçe alanı çok güzel. Burada bir şelale yapılmış. Şelale böyle geliyor, buraya akıyor. Tabii ki su israfı. Kendi motor devir daim yapıyor ama yine de siz çok açmayın. Su kalmadı çünkü. Yazın nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Barajlar boş, çok sıcak bir mevsim bizi bekliyor. Suyu az kullanalım. Böyle güzel bir şelale yapılmış. Eğer bir gün barajlarımız tam dolarsa açarız, gösteririz orayı da. Arka tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Hobi bahçesi olarak da kullanabileceğiniz bir alan. Erik ağacı dikmişler. Burada da yine erik ağacımız var. Tabii bahçenin düzenlemesi tamamen size bağlı. İsterseniz bunları kaldırıp domates, biber de ekebilirsiniz. Bu tercihen size bağlı. Güzel bir girişimiz var. Üst taraf saçak şeklinde kapatılmış. Bence Şimdi şu yan ve şu yan kapatılırsa buradan bir kapı verilebilir. Arka bahçeye geçmek için doğal bir rüzgarlık, yağmurdan korunma alanı olacaktır. İçeride vestiyer ve ayakkabılığımız var. Ancak böyle günlük giyimdeki ayakkabılar dışarıda kalabilir. Daha güvenli olacaktır. Şimdi tekrar bir giriş kısmına gelelim. Sonrasında evin içerisine gireceğiz. Biz içeriği çektik bu arada. Videoyu birleştirip atacağım. Havuzun motor kısımları burada. Burada da güzel bir musluk yapmışlar bahçe sulamak için. Zaten otomatik sulama sistemi mevcut burada. Güzel bir villa. Ben çok beğendim. Siz de beğeneceğinizi umuyorum. Kendinize çok iyi bakmayın. <laughs> Videonun sonuna geldik gibi oldu. Ee, bir an karıştırdım. <laughs> Eve geçeceğiz. Evden sonra bitecek. Gülme. Sakin ol. Ee, <laughs> Tamam, kes burayı, kes. Bir daha yapalım. Bahçeyi izledik. Şimdi evin içerisine bakacağız. Evin içi çok daha güzel. Geniş bir kullanım alanı var. Her şeye detaylıca bakacağız. Uzun bir video olacak ama detaylarda merak edenler çok. Hadi içeriye geçelim, içeride buluşalım. Evet arkadaşlar, dışarıyı gezdik. Sıra içeride. Güzel bir villa dedik. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Giriş kapısının hemen sol tarafında Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla dünyanın her yerinden internetiniz varsa kullanabiliyorsunuz. Merdivenler orta kısımda, yan tarafında güzel bir alan yapılmış. Sol tarafta bir vestiyer ve ayakkabılık kısmı var. Bence şık olmuş, güzel olmuş. Gayet de güzel, kaliteli malzemeden yapılmış. L şeklinde bir koridor var. Alt katta bir tane odamız var. Salon mutfağımız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Sonrasında üst kata çıkacağız. Biz banyo lavabodan devam edelim. Sırasıyla gidelim. B M marka gömme rezervuar kullanılmış. Çok güzel bir Hilton lavabo ve altındaki dolap harika duruyor. Seramikler böyle biraz karışık renklerde ama güzel duruyor. Dikey döşemişler. Şık olmuş. Burada da bir aynamız var. Bu yine sensörlü. Yanıyor ya da kapanıyor. Musluklar güzelmiş ama. G P D marka musluklar kullanılmış. Havlu dolabımızda. Burada geniş bir kullanım alanı var. Değil mi? Harika. Tabii bu alanı da değerlendirmişler. Burayı da küçük bir depolama alanı olarak kullanmışlar. Devamında merdivenler çok geniş. Her zaman söylüyorum ya, çakıl taşları, yapay bitkiler olabilir diye ya da canlı bitkiler olabilir diye çok güzel bir alan haline getirmişler burayı. Hemen onun karşısında salon mutfağımız var. Hızlıca salon mutfağımıza bir bakalım. Ev yeni bitti, bazı eksikler var. Bu yüzden böyle biraz karışık duruyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Otomatik panjurlu, klima tesisatları da hazır. Tavan yüksekliği de üç metre civarındaki standart iki seksen beş. Bildiğiniz gibi dubleks villalarda daha geniş bir oturma alanı oluyor. üç yüz elli metrekare arsa içerisinde olduğu için de gayet geniş bir kullanım alanı var. Fiyatımız neydi? Tekrarlayalım, videonun içerisinde ara ara verelim. on milyon. on milyon T L'ye satılık arkadaşlar burası. Değerlendirmek tamamen size kalmış. Şimdi salon kısmı geniş. otuz beş metrekare civarında bir salonumuz var. Dikkat et kabloya. Güzel bir salonumuz var. Düşecektin.
Aslında bir düşsen de böyle bir video çeksek nasıl güzel olur değil mi? Daha çok izlenmez mi? Şimdi burada da bir klima tesisatımız var. Şu ekleri çok seviyorum. Detaylar çok hoşuma gidiyor. Her yerde yok aslında ama bazı yerlere konulmuş. Her yer olunca da çok da böyle artık alışagelmiş oluyor. Bence bazı yerlerde güzel duruyor. L E D spot aydınlatmalar var. Bazı yerlerde L E D, bazı yerlerde spot kullanmışlar. Manda gözü diye tabir ettiğimiz spotlar mavi ışık, diğerleri de gün ışığı ve beyaz yanıyor. Şimdi burası aslında bir bar yeri. Değil mi? Çok güzel bir bar yeri olacaktır. Çünkü zaten bunun içinde yukarıya güzel bir aydınlatma yerleştirmişler. L şeklinde şık bir mutfağımız var. Lake mutfak dolapları, füme camlar kullanılmış. Bazı yerlerde hem salondan hem de mutfaktan şu teras alanına çıkabiliyorsunuz. Önden baktığımız teras alanına çıkabiliyorsunuz. Geniş bir mutfağımız var. Dediğim gibi bir bar yapılırsa ya da ada mutfak tarzında bir alan yapılırsa buraya daha kullanışlı hale gelecektir. Ama bu şekilde de gayet geniş. Yangın alarmı da mevcut. Gördüğünüz gibi burada. Hırsızlık alarmı da bunun içerisinde var. Yangın alarmı akıllı sistemin içerisinde opsiyonel geliyor. Yani bir tane ya da iki tane alabiliyorsunuz onun içerisinde ama siz ek yapıp bütün odaları da taktırabiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Koridor kısmına da yine küçük spotlardan bırakmışlar gün ışığında ve burada da aslında iki duvara ayırmışlar bu detaylarla. Çok güzel olmuş. Bir metre kadar ve bir metrenin sonrası diye devam ediyor. Alt kattaki ebeveyn banyolu odamız arkadaşlar. Geniş bir oda. Tek bir aplik bırakmışlar yatak başlığına. Yatağı bu şekilde yerleştirmişler. Karşıya dolap çok rahatlıkla sığacaktır ve gün ışığından da olabildiğince yararlanabiliyorsunuz. Tavan yüksekliği gerçekten çok hoş. Çok güzel oluyor. Eğer böyle geniş bir eviniz varsa hava sirkülasyonu açısından da ideal bir kullanım sunuyor. Burada yine klima tesisatımız mevcut. Hemen banyo lavaboya bir bakalım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Ama ben her zaman diyorum böyle bir eviniz varsa yarım cam, yarım duvar, üstü cam kullanılabilir duşakabin için. Gayet şık olacaktır. Tabii geniş, kullanışlı ama yarım cam olsa çok daha kullanışlı hale gelebilirdi. Burada bir nişimiz var ve gördüğünüz gibi burada kumlama tekniği yapılmış. Çok güzel bunlar. Eğer düz bir camınız varsa tamamını kumlamayla kapattırabilirsiniz. Şu aynalar artık yeni yeni moda olmaya başladı. Ama çok güzel aynalar. Tabii buna dokunmanız gerekiyor. Sensörlü değil. Az önce sensörlü dedim ama bazıları sensörlü, bazılarına da dokunmanız gerekiyor. Güzel. Ama bu ıslakken alıyor mu? Telefonlarda vardır ya, ıslakken elini vurduğunda olmaz. Bunda olacak mı? Bir deneyelim. Bak bunda da olmadı, görüyor musun? Elim ıslak, bir işe yaramadı. Kuruyken burası ıslandığı için olmuyor. Yani işlevsel olması için oraya bir e, koruma yapılması gerekiyor ki değil mi? Islakken de eli hissedebilsin, parmağı hissedebilsin.
Sırada üst katımız var. Merdivenler çok geniş, güzel merdivenler. Granit yapılmış tamam merdivenlerin. Siyah granit kullanılmış. Dubleks bir villa olduğu için kullanımı, temizliği çok daha rahat bir ev. Şimdi geldik üst kata. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Odalar laminant kullanılmış. Merdiven boşluğunda kaplama taş kullanılmış arkadaşlar. Belli bir noktaya kadar. İki tane aplik bırakılmış. Artı güzel bir avizemiz var. Şimdi burada bu neden var? Bunu çekiyorsunuz. Yukarıdan merdiven iniyor. Çatıya çıkmak için bunu kullanabiliyorsunuz. Böyle çevirerek çekmeniz gerekiyor. Kullanışlı. Ve geldik genel kullanım banyo lavaboya. Bak işte demek istediğim bu. Çok güzel değil mi? Yarım cam işe yarıyor ama böyle dikdörtgen yerlerde çok işe yarıyor. Ben aslında yeni bir şey gördüm. Şimdi buraya kadar yarım bir kiremit var ya, kiremiti ikiye bölüyorlar. Yarıya kadar, şuraya kadar duvar örülüyor. Tabi bunun bu tarafa bakan kısmı ve bu tarafa bakan kısmı niş şeklinde yapıldığı için şekilleri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Oralara hem tuvalet kağıdı hem koku hem şampuan konulabiliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor. Sonrasında da tavana kadar cam geliyor. O da çok güzel. Onu da inşallah bir gün bir yerde göreceğiz. E ne demek istediğimi anlayacaksınız ya da ben kendi evimde yapacağım onu artık. Yapacak bir şey yok. Orada göreceksiniz. Güzel bir duş alanımız var. Yarım cam olduğunda bu geniş alanı kullanabiliyorsunuz. Kapı alanı orada olmadığı için gayet güzel duruyor. Nişler de harika olmuş, geniş olmuş ve seramikler de farklı farklı. Burada aslında aynı tür seramik ama bazıları dalgalı, bazıları düz seramik kullanmışlar aşağıda. Güzel olmuş. İki sıra sadece dalgalı seramik kullanılmış. Burada da güzel bir aynamız. Çok güzel değil mi? Lavaboya bayıldım. Gerçekten güzel. Harika duruyor. Sanki ceviz ağacını böyle içine oymuşlar, getirmişler gibi. Burada da çamaşır makinesi ve üst tarafa da kurutma makinesi için yer yapılmış. Şimdi hangi odadan devam edelim? Buralardan devam edelim. En son bu odada bitirelim çünkü ana yatak odası orası. Geldik bir diğer odamıza. Geniş bir oda, kullanışlı bir oda. Artı burada bir de balkonumuz var. Yine aşağıdaki gibi tek aplik kullanılmış ama iki tane olsaydı daha güzel olabilirdi. Çünkü kitap okumak için ideal bir ışık olabilir. Ama bu aplik biraz daha diğerlerinden çok daha fazla ışık yaydığı için tek yeterli olur diye düşünmüşler. Gayet güzel bir tavan yüksekliği, zemin harika. Keşke, keşke süpürgelikler beyaz mat olsaydı. Değil mi? Beyaz mat. Çok yakışırdı bunun üstüne. Çünkü laminantın rengi harika. Ama bunlar değiştirilir. Çok da problem değil. Bence onlar da yapılabilir.
Şimdi arkadaki balkona bakalım. Otomatik panjurumuz var. Sineklikler yapılı. Çok güzel bir korkuluk yapılmış. Geniş bir balkon. Klima motoru buraya gelecek. Yani ses gürültü olmayacak. Lavabonun hemen arkasında kalıyor. Böyle zaten yeni klimalar çok da böyle ses yapan aletler değil. Her gün gelişiyor, değişiyor. Gayet güzel olmuş. Geniş bir balkonumuz var. Ayrıca bir de ön tarafta balkonumuz var. Oraya da bakacağız. Ama bu odanın kullanımı bence aşağıdakine göre çok daha güzel. Geldik diğer odamıza. Laminanta bayıldım ama çok şık duruyor. Ya da güneş vuruyor diye karşıdan öyle mi gözüküyor bilmiyorum ama çok güzel duruyor. O kadar şık duruyor ki arada koyu ve e, parlak geçişler var. Birbirine yakışmış. Yani sadece tek renk değil, farklı renkler kullanılmış. Güzel bir odamız var burada da. Yine bir balkonumuz var. Bu balkona son bakacağımız odadan da çıkabiliyoruz. Orası ana yatak odası. Odaların boyutu ortalama on beş ile on dokuz metrekare arasında değişiyor arkadaşlar. En küçük odamız on beş metre, on altı metrekare civarındaki bu metrekarede Didim standartlarında yazlık bir bölgede çok güzel bir metrekare demek. Klima tesisatları da hazır. Siz evinizde klima tesisatı inşaat halindeyken yaptıracaksanız şuna dikkat edin. Tekrarlıyorum ama bizi izleyip örnek alan çok insan var. Şimdi bunlar belli bir e, klima motorunu destekleyen borular. İçerisindeki bakır borular. dokuzluk bir klima taktırırsanız, klima borusu taktırırsanız buraya on ikilik klimayı çalıştıramazsınız. Çalıştırabilirsiniz ama uzun ömürlü olmaz. Sürekli arıza verir. Bu yüzden taktıracağınız klimaların yerlerini önceden ayarlayın. Mesela odalara dokuzluk klima yeterli. Salona yirmi dörtlük klima taktırabilirsiniz. dokuzluk boru koydurduğunuzda bu bir işe yaramaz. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yine koridorda da böyle spot aydınlatmalar var. Sıra geldi ana yatak odasına. Çok geniş bir ana yatak odamız var. Ebeveyn banyolu, çok geniş giyinme alanı da yapabileceğiniz bir alanımız var. Şöyle köşeden alalım. Çok daha net gözükecek. Böyle bir alanımız var. Yatak başlığını karşıya yerleştirmişler. Bu alanı da U şeklinde buraya kadar bir giyinme alanı olarak düşünebilirsiniz. Makyaj masasını ve dolabı buraya yerleştirdiğinizde size yine de çok geniş bir alan kalacak. Orayı da istediğiniz şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Gayet güzel bir yatak başlığımız var. Direkt kapının karşısında da değil, yan tarafında kalıyor. Yatak şuraya kadar gelir. Buraya kadar gelir büyük ihtimal. Sizin kapı aralığı kadar bir geçiş alanınız olacak burada. Tabi her yerde cam kullanılmış. Belki bu camın önüne de bir makyaj masası yerleştirilebilir. Güzel olacaktır. L E D aydınlatmaların hepsi gün ışığı. Bu çok güzel. Sıra geldi Ebeveyn banyomuza. Kaç tane banyo lavabo gezdik? Aşağıda iki tane. Burada da iki tane. Toplamda dört tane banyo lavabo gezdik. Dört tane de odamız var zaten. Burada da yine sensörlü böyle güzel bir ayna kullanılmış. Burada da deneyeyim mi ben bu suyu? Deneyeceğim tekrar. Islandığında çalışıyor mu? Bir kere kapatabiliyoruz. Ama kuruttuğumuzda tekrardan açıp kapatabiliyoruz. Yani el ıslakken çalışmıyor. Burayı sürekli böyle açık tutmanız gerekiyor ya da zaten bunu kullanabiliyorsunuz. Sensörlü olmayışının nedeni sensörler çok çabuk arıza veriyor. Bu yüzden yapmamışlar büyük ihtimal. Sıra geldi balkona. Burada da güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Liman yolu hemen şu karşı taraf. Liman yoluna çok yakınız. Ön tarafta geniş bir cadde var aracınızı park edebileceğiniz ve güzel de bir arsamız var. Arsaların da şu olayına dikkat edin. Bir gösterebilir miyiz? Ben böyle bilgilendirici bir video çeker gibi ev tanıttım ama şimdi bazı arsaların yola cephesi geniştir. O evler çok daha şık olabilir. Bazı arsalar da yola cephesi çok dardır arkadaşlar. Yani arsanız beş yüz metre olabilir, beş yüz elli metre olabilir ama yola cephesi on üç metre ise sizin çok daha dar, basık bir eviniz olacaktır. Arsanız daha düşük olabilir ama köşede ya da yola cephesi genişse daha ferah bir ev yapabilirsiniz. Bu yüzden arsa alırken dikkat edin. Bunun hakkında da bir video çekeceğiz en kısa sürede. Çünkü insanlar çok yanılgıya düşüyor. Sadece arsanın boyutuna baktığında aa burası çok genişmiş deyip alıyorlar. Ama alacaksanız böyle geniş cepheli arsalar alın ki hem eviniz ön tarafa bakabilsin hem de uzun ince bir eviniz olmasın. Gayet güzel bir ev gezdik. on milyon T L ile satışta fiyat değerlendirmek bizim haddimize değil. Biz sadece aracıyız. Elçiye zeval olmaz diyoruz ve güzel bir villa tanıttık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoları da beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. on milyon T L'ye Hisar Mahallesi'nde güzel bir villaydı.